Hoş geldiniz. Dünyada neler olmuş, neler bitmiş hızlıca aktaralım. Bilindiği gibi dün Fransa Dışişleri Bakanı Catherine Colonna Ermenistan'ı ziyaret etti. Akşam saatlerinde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'la da görüştü. Kendisinin Ağrı Dağı paylaşımından bahsettiğimiz için tekrar etmeyelim. Fransa tarafından resmi bir açıklama yapıldı. Fransa ile Ermenistan arasındaki görüşmeye yönelik şu haberi paylaşalım. Fransa, planlanan devletler arası anlaşma kapsamında Ermenistan'a askeri teçhizat sağlamayı kabul ettiğini duyurdu. Fransa ile Ermenistan arasında askeri teknik işbirliği anlaşmasının bugün imzalanacağını da hatırlatalım. Silah sevkiyatının önümüzdeki günlerde başlayacağı duyuruldu. Tabii ki de Hindistan, İran, Fransa, Amerika ve Rusya'dan aldığı silahlarla Ermenistan'ın yine de Azerbaycan karşısında bir hiç olduğunu hatırlatalım. Günün önemli gelişmesiydi. Yine Avrupa Birliği'nden de iki yüz açıklamalar geliyor. Sözde Dağlık Karabağ'daki krizi görüşmek üzere Avrupa Birliği Parlamentosu'nda tartışma başlamış durumda. Milletvekilleri açıklamalarda bulundu. Bir milletvekili şu açıklamayı yapıyor.
Once again, we are discussing situation in Nagorno-Karabakh. We will vote on a resolution, and I would like to make a couple of points. First, E U should reconsider its relations with Azerbaijan and make them conditional. We have to stop with appeasement. There must be immediate consequences for the Aliyev regime.
Azerbaycan'ın Karabağ'a yönelik tamamen haksız saldırısı karşısında dehşete düşmüş durumdayız. Bakü yönetimini Ermenilerin haklarını ve güvenliğini sağlamaya, gerekli her türlü insani yardımı sağlamaya ve müzakere masasına geri dönmeye çağırıyoruz açıklamasını yapıyor. Alçaklardan da bu şekilde bir hamle gelirken bir diğer alçak ülke ise Ermenilere yardım tırı yollamış durumda. Yardım tırlarının İran'ın Erivan Büyükelçisi aracılığıyla buradaki şahıslara teslim edildiği duyuruldu. İran bir taraftan SİHA'ları sınıra yığmaya devam ederken bir taraftan da Ermenistan'a yardım yolluyor. Yine İran'ın yeni İ Ha'sı duyuruldu ki sürekli olarak bir ülke İ H A mı duyurur? Tabii ki de hayır. İran propagandayı devam ediyor. iki üç güne bir yeni İ H A duyurusu yapılıyor. İran'ın yeni İ Ha'sının Kaman on dokuz oldu. Yalnızca elektronik harp ve karıştırma görevini yerine getirmek üzere tasarlandığı duyuruldu. İ Ha'nın vuruş özelliği yok, sadece elektronik harp için kullanılıyor. Bu da servis edilen haberlerden bir tanesiydi. Yine İran yapımı Ebabil beş drone'un Basra Körfezi'nde Amerika Destroyer'ını takip ettiği yönünde yine İran medyası tarafından propaganda görüntüleri paylaşılıyor. Birazdan Ermenistan medyasındaki haberlere devam ederiz fakat öncelikle genel haberlere bakalım. Varşova'da Slovakya Dışişleri Bakanı Vlachovski konuşuyor. Ukrayna, NATO ya da Avrupa Birliği'ne katılmadan önce savaşı kazanmalı açıklamasını yaptı. Yine aynı forumda konuşan Litvanya Dışişleri Bakanı Gabrielius Landsbergis kendisi şu açıklamayı yapıyor. Avrupa kıtasının güvenliğinin en önemli konularından birisi Ukrayna-Rusya savaşıdır. Avrupa'da Berlin Duvarı yıkıldı ancak bugün yeniden inşa ediliyor. Sorun nerede olduğu ile ilgili kesinlikle Berlin değil. Umarım Kiev, Harkiv veya Luhansk'ta yeni bir duvar olmaz. Umarım Ukrayna yasal sınırında kalır açıklamasını yapıyor.
Gana'ya gidiyoruz. Gana'da artan ekonomik sıkıntılara karşı protesto gösterisi düzenleniyor. Merkez Bankası Başkanı Ernest Addison'ın istifası talep edildi. Ülkede ana muhalefet partisi milletvekillerinin çağrısıyla başkent Akra'da bir araya gelen yüzlerce protestocu artan ekonomik sıkıntı ve hayat pahalılığına karşı gösteri düzenliyor. Protestocular Gana Merkez Bankası şimdi istifa et slogan atarken ülke ekonomisinin kötü yönetildiğini ve Gana Merkez Bankası Başkanı Addison'ın görevden alınması gerektiğini söylüyorlar. Suriye'de Türkiye tarafından terör örgütü listesine alınan Heyeti Tahrir-i Şam teröristlerinin İdlib'in güneyinde Kefraben hattında Esad rejimi mevzilerini çok namlu roket atarlarla vurdu. Esad rejimi teröristlerinden de çok sayıda ölenler olduğu aktarılmış. Çad'a gidiyoruz. Çad'da Fransız askerlerin ülkeden çekilmesi için mitingler devam ediyor. Yine Rus bayrakları asılmış durumda. Gerçekten ilginç. Halk bir sömürgeciden kurtulmak isterken başka sömürgecinin bayraklarını kullanıyor. Pakistan'a gidiyoruz. Bütün yasa dışı göçmenlerin ülkeden ayrılması için bildiri yayınlandı. bir Kasım'a kadar süre verildi. Süre sonunda ülkede olan yasa dışı göçmenler ordu tarafından ülkeden yollanacak. Pakistan İçişleri Bakanlığı'na göre toplamda beş nokta altı milyon Afgan mülteci yaşarken bir nokta yetmiş üç milyonun hiçbir yasal belgesi yok. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde Taliban'la Pakistan arasında yeni bir sorunun gündeme gelme ihtimali de yüksek. Yine İran her yerde Türkiye'nin karşısına çıkmaya devam ediyor. Neden bunu diyoruz? Türkiye Kosova'yı koruyor. K four misyonunun görevini ordumuz devraldı ve Sırbistan'a an itibariyle İran tarafından yoğun sevkiyat yapılıyor. İran'ın Pouya Air'ına ait İlyushin yetmiş altı askeri kargo uçağının Sırbistan'ın başkenti Belgrad'a indiği duyuruldu. Özellikle kamikazelerin teslimi yapılıyor. Yine Bursa merkezli Uçaksan dört kişilik Troy T dört yüz uçağını Pakistan'a sattı. Gerçekten ilginç. Biz Pakistan'dan eğitim uçağı alıyoruz. Pakistan da bize eğitim uçağı satıyor. Fakat Pakistan bize sattığı uçağı kendisi almazken biz de Pakistan'a sattığımız uçağı kendimiz almıyoruz. Bu şekilde ilginç bir not düşülmüş. Uzun süre sonra Yunanistan'la ülkemiz bir hava tatbikatında beraber yer alacak. Genellikle Yunanistan bilindiği gibi Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün gibi ülkelerle tatbikat yapıyordu. Kaplanların tarihi Yunan ve Türk savaşçılar NATO tatbikatında birlikte uçacak haberi paylaşılmış. Yunanistan Hava Kuvvetleri'nin üç yüz otuz beş filosunun dört adet F on altı Blok elli ikisiyle Türkiye tarafından Kaplan filosundan üç savaş uçağının katılacağı büyük bir tatbikattan bahsedilmiş. Tatbikat bağlamında Yunanistan'da önemli bir haber paylaşılırken bu yıl İtalya'nın Bari kentinde yapılacak Del Colle hava üssündeki tatbikattan bahsedilmiş. Ülkemiz Türkiye'nin de bu tatbikata Yunanistan'la beraber katılması dikkat çekiyor. Yine İsveç Dışişleri Bakanı'nın Ukrayna'ya girilmesine izin verilmedi. Sebep nedir derseniz, kendisi Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısı için Ukrayna'ya gidecekken pasaportunu unuttuğunu fark ediyor.
Dolayısıyla pasaportunu unuttuğu için Polonya-Ukrayna sınırında tüm yetkililerin ısrarına rağmen sınırı geçmesine izin verilmemiş durumda. Yine bir diğer haber Ermenistan medyasına bakıyoruz. Fransa Dışişleri Bakanı'nın dünkü açıklamalarına yer verilmiş. Karabağ Ermeniler için formül oluşturmaya çalışıyoruz şeklinde. Ermenileri her zaman destekledik. Amerika ile bu konuda Ermenistan hükümetinin yanındayız. Yanında olmaya devam edeceğiz açıklamasını yaparken kendisi kısacası Azerbaycan'ı kötülemek için yalanlara başvurmuş durumda. Dün Azerbaycan'da Karabağ'da bir cadde Enver Paşa isminin konulduğunu söylemiştik. Ermenistan medyası bu haberi paylaşırken şunu yazıyorlar. Azerbaycan Ermeni varlığını hatırlatan her türlü olay ve anıttan kurtulmaya devam ediyor. Aynı zamanda sözde işgal politikasını da teyit ediyor şeklinde. Sanki burası normalde Ermenistan toprağıymış, Azerbaycan burayı işgal etmiş algısını oluşturmuşlar. Margarita Simonyan konuştu. Ermeni ve Rus Margarita Simonyan şunları söylüyor. Sibirya üzerinde nükleer bomba patlatıp otuz yıl geriye gitmeyi önerdi. R T Genel Yayın Yönetmeni Margarita Simonyan, Sibirya üzerinde nükleer patlamanın tehdit oluşturmadığına dair tartışmalı bir açıklama yapıyor. Ona göre nükleer yükün yüzlerce kilometre gibi önemli bir yükseklikte patlatılması nükleer kışa neden olmayacak ve kitlesel kansere de yol açmayacak. Ancak radyoelektronik dalgaları ve uyduları etkisiz hale getirecek. Dolayısıyla bu Rus ordusunun işine gelecek. Görüldüğü gibi Ermenilerden zaten bir tane mantıklı açıklama yapanı göremeyiz. Simonyan, doksan üçteki gibi kablolu telefonlara geri döneceğiz. Harika yaşadık. Çocuklarımın alet sahibi olmasını yasaklıyorum. O zaman neden herkesin alet sahibi olduğunu ve olmadığını açıklamak zorunda kalmayacağım ifadesini kullanırken Simonyan Rus ordusu için böyle bir hamlenin kaçınılmaz olduğunu ve mutlaka yapılması gerektiğini söylüyor. İran Tahran'a terörist Kasım Süleymani fotoğrafları ve pankartları asılırken bahsettiğimiz Suudi Arabistan maçından dolayı İran'da yine propaganda var. Gözlerinden korkuyorlar şeklinde tost olan terörist için bu şekilde haberler paylaşılmış. Bilindiği gibi daha öncesinde İran'ın Türkiye Büyükelçiliği'nde bir anma etkinliği düzenlenecekti fakat bazı gruplar buraya sızmıştı ve İran Büyükelçisi'ni şok eden bir şekilde terörist Kasım Süleymani şeklinde bağırmışlardı. Bunu da hatırlatalım.
İran.
Katil İran, katil İran, katil İran, katil.
Murderer Iran. You are son of you are
Katil İran.
İran katil İran
İran.
katil İran katil İran katil
Katil İran.
Katil
İran katil.
Allahu Ekber.